Paradise Yazılım kanalından hepinize selamlar. Bu videomda Opera'nın oyun tarayıcısı Opera G X'i birlikte indireceğiz ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak tarayıcımızı indirelim. Daha sonrasında zaten birlikte kurulumu gerçekleştirdikten sonra beraber inceleme işlemini yapacağız. Kullandığım herhangi bir tarayıcıyı açıyorum. Arama kısmına Opera G X ya da G X nasıl telaffuz ediliyor tam emin değilim ama ismini yazdık. Daha sonrasında çıkan ilk site opera nokta com'a giriş yapıyoruz. Burada Opera G X'i indirim butonu var. Buraya bir kez tıklayalım. Sol altta gördüğünüz gibi Setup indirildi. Setup'a bir kez tıklıyorum. Microsoft Defender uyarı verdi. Çalıştırayım mı çalıştırmayayım mı diyor. Çalıştır dedik. Evet arkadaşlar, kurulumumuz başladı. Oyun tarayıcısı vesaire yükle diyoruz burada. İndiriliyor. Yaklaşık yetmiş saniye kaldı diyor. Burada internet hızınıza göre biraz zaman alacak. İndirme işlemi bittikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi tamamlandı. Burada da mesajı birlikte görüyoruz. Daha sonrasında tarayıcımız açıldı. İlk olarak tasarımdan başlamak istiyorum. Şu şekilde tam ekran yaptım. Opera G X'e hoş geldiniz diyor. Şimdi birlikte özelliklerine göz atacağız arkadaşlar. İlk olarak G X Control ve G X Design. Burada G X Design'ı sağ tarafta bir sekme açıldı. Tema seçebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde mor ve kırmızı olmak üzere. Yer imleri çubuğunu göster. Şu şekilde yer imleri normal Google Chrome'da da bulunan kenar çubuğunu göster. Aynı şekilde soldaki kenar çubuğu. Duvar kağıdı, şu şekilde duvar kağıdı arka, arka plana ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında başka bir duvar kağıdı ekleyecekseniz burada duvar kağıdını ekle seçeneğiyle bilgisayarınızda, masa üstünüzde herhangi bir görseli arka plana, tarayıcının arka planına ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında biraz aşağı iniyorum. Çok detaylı da bahsetmek istemiyorum çünkü birçok özelliği var arkadaşlar. Siz zaten burada oturup deneme yanılma yoluyla göz zevkinize göre kendiniz tasarımını ayarlayabilirsiniz. Tarayıcı sesleri, arka plan müziği, arka plana müzik ekleyebiliyorsunuz. Yukarıda temada yapılandırma kısmında buradan birincil rengi seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kenar renkler değişiyor. Daha sonrasında ikincil rengi de bu şekilde. Buradaki renkleri de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şöyle biraz açık bir renk yapmak istiyorum. Şimdilik bu şekilde kalsın arkadaşlar. Daha sonrasında dediğim gibi gelişmiş yapılandırmada da renkleri bu şekilde kendiniz oynayabiliyorsunuz. Tasarım kısmı bu şekilde. Buradan çıkış yapıyorum. Daha sonrasında G X kontrolü aç diyeceğim. Bu tarayıcının en beğendiğim ve bence en önemli özelliği şu. Bilgisayarınızın donanımını harcama konusunda kısıtlama yapabiliyorsunuz. Örnek olarak bellek sınırı sekiz gigabayt. Benim bilgisayarımda sekiz gigabayt RAM var. Bu tarayıcının kullanacağı maksimum RAM'i sınırlayabiliyoruz arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. Örnek olarak tarayıcı maksimum iki gigabayt kullansın. iki gigabaytın üstüne çıktığında tarayıcı işlem yapmayı durdursun.
Ben oyunumda kasma, donma, F P S düşüklüğü yaşamayayım arkadaşlar. Bu şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Şöyle aktif ediyoruz, kapatabiliyoruz, aktif edebiliyoruz. Aktif ettim, maksimum iki gigabayt yaptım. Eğer donanımınız yeterli değilse bunu daha da düşürebilirsiniz. Yani Google Chrome'da ya da başka tarayıcılarda örneğin çok kasma yapıyor. Oyundayken arka plandaki tarayıcınızı mecburen kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Bunda o olay yok arkadaşlar. Dediğim gibi minimuma çekersiniz bir gigabayt. Zaten daha az kullanması da maalesef mümkün değil. bir gigabayta çekersiniz, bir gigabaytta o takılır. Aynı şekilde işlemci kullanımını da sınırlandırabiliyoruz. Örnek olarak yüzde yirmi ikisini kullanıyor şu anda. Bu şekilde aktif edip yüzde yirmi beş minimumda bırakabiliyoruz arkadaşlar. İşlemci ve RAM kullanımını sınırlayabiliyoruz. Yukarıda aynı şekilde interneti de sınırlama işlemini yapabiliyoruz. Şu şekilde açıyorum. Örnek olarak arka planda bir film, bir oyun, bir müzik indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyanın maksimum band genişliğini burada ayarlayabiliyoruz. Örneğin saniyede bir megabaytta insin. Ben aynı zamanda oyunda oynayabileyim. Yani pinginiz artmasın arkadaşlar ya da ne bileyim iki yüz elli altı kilobaytta indirsin. Bu şekilde hem arka planda bir dosya indirip hem de oyununuza devam edebilirsiniz arkadaşlar. G X kontrol paneli bu şekildeydi. Hemen buradan da çıkış yapıyorum. Daha sonrasında iki özellikten bahsettik. Aşağı iniyorum, arka plan müziği. Dediğim gibi müzik ekleyebiliyorsunuz. G X Cleaner'la istenmeyen dosyaları temizleyin ve performansı arttırın diyor. Burada göster deyip start dediğinizde tarama işlemini başlatıyor ve siliyor arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlarınızla bağlantıda kalın. Evet arkadaşlar, geldik ikinci en önemli özelliğe. Tarayıcıda Discord, Twitch, daha sonrasında mesajlaşma uygulamaları, Messenger ve WhatsApp gibi eklentileri buraya, bu panele ekleyebiliyoruz ve çok basit bir şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Örnek olarak Discord'dan başlayalım. Aç diyorum. Discord'u aç dedik. E-posta ve şifre istiyor arkadaşlar. Buraya hemen ben giriş yapıyorum Discord hesabıma. Ben robot değilim dedik. Evet arkadaşlar, Discord'a buradan giriş yaptık. Bu arada Discord sunucuma katılıp yaşadığınız sorun ve problemleri burada benimle ve ekip arkadaşlarımla paylaşıp birlikte çözüm arayabiliriz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu şekilde Discord'u da dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Tarayıcıda bir kısa yol olarak düşünebilirsiniz. Daha sonrasında Twitch'te de burada giriş yaparak takip ettiğiniz yayıncıların yayını geldiğinde bildirim alabiliyorsunuz. Burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Entegre mesajlaşma uygulamaları diyor. Messenger ve WhatsApp'ı da aynı şekilde buradan eklentiden basit bir şekilde açabiliyorsunuz. Burada WhatsApp Web'de giriş yapıp WhatsApp'ınızı da burada kısa yol olarak tutabiliyorsunuz. Aynı şekilde Twitter ve Instagram'ı da solda burada görüntüleyip şu şekilde görüyorsunuz. Buradan kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında gizliliğinizi ve güvenliğinizi kontrol edin kısmında reklam engelleyici ve ücretsiz V P N de aynı şekilde bu tarayıcıda mevcut. Fakat ben reklam engelleyiciyi kullanmanızı önermiyorum arkadaşlar.
Şu şekilde kapalı olarak kalabilir. Daha sonrasında geçmiş, eklentiler ve ayarlar menüsü de yine aynı şekilde sol tarafta mevcut. Burada tarayıcı ayarları, daha sonrasında tarayıcınıza herhangi bir eklenti indirmek istiyorsanız, eklenti eklemek ve eklentileri silmek istiyorsanız buradan, aynı şekilde geçmişinizde, internet tarayıcı geçmişinizde görmek istiyorsanız buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Tarama verilerini temizle diyerek de geçmişinizi silebilirsiniz. Daha sonrasında göstermediğim yeni sekme açtığınızda Twitch, Discord, Reddit, YouTube gibi sık kullanılanlar siteleri buraya ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde çöp kutusuna taşı diyerek de kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde güncel haberleri de bu şekilde buradan takip edebiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Opera G X oyuncular için üretilmiş web tarayıcısını basit bir şekilde indirerek bu özelliklerinden faydalanabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Değerli takipçilerim, çok kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Paradise Yazılım Discord sunucumuzu açtık. Sunucumuza katılıp bilgisayar hakkında danışmak istediklerinizi bana veya ekip arkadaşlarıma buradan iletebilirsiniz. Amacım birbirine yardım eden bir destek topluluğu oluşturmak. Bunun yanında YouTube destek ve oyun kanallarımız da mevcut. Sunucunun linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Linkten hemen katılabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.